Hiç unutamadığım dediğiniz ibretlik bir anınız var mı bizimle paylaşabileceğiniz?
Mavi Marmara'dan bir yıl önce Gazze'de İsrail'in yoğun bir saldırısı vardı Gazze'yi işgal etmek için. O zaman önce Sağlık Bakanlık doktorları götürmek istedi. Az sayıda bir 6 doktor. Bana da teklif geldi beyin cerrahisi uzmanı olarak. Bakanlığı bekledik.
O zaman neredeydiniz?
O zaman da serbest çalışıyordum yine.
Hı. Tamam. Evet.
Bakanlık bir türlü Mısır'dan onay alamadı. Yani Mısır'a gidilip Gazze'nin tek sınır kapısı Refah olduğu için sonra yeryüzü doktorları devreye girdi.
Hı hı.
Yani bu 22 gün süren bir savaştı. Daha çok Yunanlı doktorların zorlamasıyla yani 22 gün süren savaşın 5 gün öncesi oraya girebildik.
Hı
Dünyadan, değişik yerlerden, Almanya'dan, Amerika'dan gazeteci, işte Japon gazeteci, Kuzey Irak'tan doktor, bir otobüsün aradakiler de doluydu, koltuklar dışında bir 60 küsur kişiyle Gazze'ye girebilmiştik.
hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani İsrail var gücüyle yükleniyordu. Zaten denizden çıkartma yapıp Gazze'yi üçe bölmüşlerdi. Refah, Han Yunus ve Gazze. O İsrail kontrollerinden ambulansla geçiş yaparak ancak ulaşabilmiştik. O ilk gün Refah'ta unutamadığım, morgda İHH cenaze kaydediyordu. Çekmece açılınca kafası ezilmiş bir cenazeye araç geçmiş ya bir beton blokta kalmış. Tabii onu ben öğrenemedim ama orada benim ilgimi çeken işte şehit 30 yaşlarında, baba 50 yaşlarında. Babanın sen ölmedin, sen Rab'be yakın bir yere gittin. Allah'a ricada bulun, Allah bize daha çok yardım etsin. Şaşırıp kalmıştım. Yani baba parçalanmış oğlunun cesedinin başında ona konuşuyor. Sen ölmedin, biliyorum. Sen capcanlı, dipdirisin. Rab'be çok yakın bir yerdesin. Rab'be ricada bulun, bize yaratıcı daha çok yardım etsin.
Evet.
O beni çok yani olumlu etkiledi. Oradaki inanca şaşırdım kaldım.
Yani İsrail'in yanı başında kurtarılmış bir bölge GAZZE. İsrail'in giremediği, halbuki yani İsrail için çok baş belası, çok bir de utanç verici bir şey.
Evet.
Yani İsrail o kadar büyük bir güç, Gazze'den çekilmek zorunda kaldı derken hep kayıplar veriyordu.
Hı hı.
Yani İsrail devriyeleri gezemiyordu artık. Yine Çapa'da şimdi aklıma geliyor.
Hı.
Baba vefat etmiş. 7 çocuklu ailede çocuğun en büyüğü 16 yaşında. Evin geçimini o sağlıyor. Elektrik işinde çalışıyor.
Hı. Hı.
Yüksek gerilim deyince amperi düşüktür.
Hı hı.
Voltu yüksektir. Voltu 10 bindir, 20, 30, 40 bindir.
Hı. Hı hı. Hı.
Volt yakar, amper akım öldürür. O yüzden yüksek gerilim ve maruz kalınca kol bacak kopabilir, kişi hayatta kalabilir. Bu 16 yaşındaki çocukta da her iki kol ve her iki bacak, işte dirsekten, omuzdan, dizden, kalçadan kopmuş, yanık oluşturuyor.
Hı. Nasıl kopuyor hocam o? Nasıl oluyor?
Yani orada tekrar birleştireyim, işte plastikçe diksin, öyle bir yapı yok. Yani yanmış, kavrulmuş ve yandığı için çok kan kaybı olmadığı için hayatta kalmış.
Hmm.
Yani çocuk kolsuz bacaksız kalmış. Onun vizitinde işte nasılsın diye <laughs> sorunca ya ben mahvoldum, bizim evin geçimini kim sağlayacak? Benim <laughs> işte kardeşlerim, annem aç kalacak. Yani ona şaşırıp kalmıştım. Ya babası ölmüş, ailenin en büyük çocuğu, evin geçimini <laughs> sağlayan, kolsuz bacaksız kalmış bir gencin kendi haline değil de kardeşlerine ve anneye efkarlanması.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Subhanallah, Subhanallah.
Tabii biz ya ona bakınca acıyoruz da kendi acınacak halimiz var. Allah herkese taşıyabileceği yükü yüklüyor.
Evet, evet.
Tabii o yüksek gerilim Allah'ın izniyle, bilgisiyle koptu.
Hı hı.
Bir şekilde bu çocuğa temas etti.
Evet.
Ya bu çocuk ne kadar büyük bir, üstün bir yapıya sahip ki kolsuz bacaksız haliyle evdeki kardeşlerinin annesini düşünüyor.
Hmm.
Ve de 70 yaşında değil, yani 16 yaşında daha önünde 50 yılı var ortalama, 60 yılı var.
Yani, yani. Akıbetiyle alakalı daha sonradan hiç haberdar oldunuz mu?
Evet.
Ne oldu acaba?
Yok ama ya bu türde tabii çok sayıda vakalar.
Hmm. Evet.
Bir de yine hiç unutamadığım insandaki ruh insanı bir üstün kılıyor. Yani insanlar 3 harflerin, 5 harflerin geleceği bildiğine inanır.
Hı.
Çok şey bildiklerine, çok şeyi yerinden oynatacaklarına inanır. Güçlü ol. Halbuki insanın gücü, kudreti, yani yaratıcı dışında biz 2 numarayız. 3 numara yok zaten. Yani bizdeki ruh gibi Allah'ın bir koku gölge başka varlıklarda yok.
Bu bizi çok farklı kılıyor. Yani merhamet Allah'ın özelliğidir. İnsanda çok üstün bir merhamet olabilir.
Hı hı.
Adalet Allah'ındır. Adalet, gerçek adalet.
Hı hı.
İnsan çok çok adaletli olabilir. Allah'ın izin verdiği ölçüde de insan gelecekten haberdar olabiliyor. Kısa kısa kesitler.
Hı.
Peygamber Efendimizin o Mute destanını adım adım anlatması. Yine gelecekle ilgili, kıyametle ilgili bilgiler vermesi. Kıyamete yakın neler olacağı. Bir hastamla karşılaştım. Baş ağrısı var teyzede. Tabii soracağım kaç yıldır var, ne zamandır var. Neticede kızının vefatına dayandırdı işte. 10 yıl önce kızı vefat etmiş. Ondan sonra kızı İstanbul'da üniversite öğrencisi. Kızı tatile geliyor eve. Karabük'te yaşıyor teyze. Gelince tutturuyor pikniğe gidelim pikniğe. Yer söylemiyor.
Hı.
Neticede anneyi zorluyor. İlk geldiği gibi bir sepet hazırlanıyor. Yumurta, çay, ekmek, peynir ve kızın istediği yer mezarlıkta dedesinin mezarının yanı oluyor. Oraya kız çöküyor. Annesi ya kızım ne yaptın, üstün batacak. Anne burası ne kadar güzel. Anne burada kalalım. Neticede piknik dedenin mezarının yanında yapılıyor.
Allah Allah. Çok ilginç.
Ve kahvaltıdan sonra da hemen ayrılmıyor. Bir süre daha orada kalıyor. Bir annenin zorlamasıyla sonra işte evlerine gidiyorlar. Bir gün iki gün sonra çocuk İstanbul'a dönüyor. İstanbul'a dönünce çocukta müphem, belirsiz bir karın ağrı. Yani bir şey değil, kanser, beyin kanama değil.
Hı.
Acile bir ağrı kesici. 2 gün sonra tekrar karın ağrısı. Ultrason, her şeyler normal. Daha sonra işte üçüncü acil, dördüncü anne Karabük'ten geliyor kızın yanına ve kız yine bir acil dönüşü annenin kucağında can veriyor.
Hı.
Orada anne bana şeyi söylüyor. Yani kızım bunu bir ay önce biliyordu ve kızımı götürdük oraya gömdük diyor. Yani onu zaten kızımın ısrarla orayı istemesini ben sonradan anlayabildim.
Hmm.
Yani insanın şey özelliği, üstün özellik.
Çok ilginç ya. Çok ilginç.
Diğer varlıklarda olmayan, sadece yaratıcıda olan, yaratıcının küçük kesitler halinde bize bahşetti.
Evet. Hmm.
Bu acillerde benim ilgimi çekerdi yine. Kaza yapmış birine sorguladığımda, ya hocam evden indim, gözüm hep arabanın sağ tarafına takıldı. Bir tedirgin oldum, arabaya bindim, işte 2 kilometre sonra arabanın sağını bir kamyonun altına hızla bir girdim, araba parçalandı, ben de parçalandım.
Salih Mirzabeyoğlu meselesiyle ilgili. Şimdi şehit kumandan Salih Mirzabeyoğlu'nun bir arkadaşımıza, bir gönüldaşımıza bir telefon görüşmesi oluyor. O dönemler duydunuz mu?